Snuggles uyan. Hadi arkadaşlarımızı açacağız. Onlarla tanışacağız. Snuggles uyanır mısın? Uyan Snuggles. Hadi Poyraz gelmeden bunu açmamız lazım. Ona sürpriz yapacağız. Hadi Poyraz'a sürpriz yapacağız. Snuggles uyanır mısın Snuggles? Hep böyle yapıyorsun. Uykucu Snuggles. Hop bidik hop bidik Snuggles. Uyan sana Snuggles. Snuggles uyan. Snuggles. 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 Ya ben çocuklara böyle sürekli isimlerini tekrar ettiğim zaman uyanıyorlar. Snuggles sen de uyanır mısın? Snuggles uyan. Uyan sana Snuggles. Snuggles uyan sana. Şimdi biz seni uyandırmasını biliriz. Hadi arkadaşlar Snuggles'ı uyandırmak için şu uğur böceklerini kutularından çıkartalım. Salalım Snuggles'ın üstüne, onları uyandırsın. Biz daha fazla uğraşmayalım. Snuggles uyanmayacak mısın? Son kez çağırıyorum sana. Birlikte açacaktık hani. Oyun bozanlık yapıyorsun Snuggles. Bu arada arkadaşlarım herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çocuk Projesinin göndermiş olduğu muhteşem güzel bir oyuncak setini sizlere tanıtacağım. Snuggles'ın ve Poyraz'ın yeni oyun arkadaşı olacak olan uğur böceklerine bayılacağımızı düşünüyorum. Bakalım paket açtıktan sonra buna hep birlikte karar vereceğiz. Karşımdaki manzara muhteşem. Şurada minnacık bir kulübe var. Burada bir tünel var. İki tane biri büyük biri küçük kırmızı renkte uğur böceğimiz var. Ve harika bir pist mi desek, ray mi desek. Ceylin'cim ne dersin? Arkadaşlar bu arada Ceylin de yanımda. Arkadaşlarımıza bir merhaba demek ister misin Ceylin'cim?
Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin.
Arkadaşlar Ceylin onun için özür dilememi istedi sizden. Çok da güzel merhaba diyemedim arkadaşlarıma dedi. Evet, Ceylin'in bir sorunu var arkadaşlar. Dişlerinde bir sorun vardı. Diş teli takılıyor. O yüzden ağzının içinin her yeri telle dolu, zor konuşuyor. Yaklaşık bir haftadır okulda, evde hiçbir yerde konuşamıyordu. Yazarak iletişim kuruyoruz Ceylin'le. Ceylin'cim e, bize bir ses ver lütfen. Bir şeyler söyle. Başka bir şey söyle. Hadi bakalım bir alıştırma yapmış ol.
Bu oyuncağı çok merak ediyorum.
O zaman hemen açıyoruz Ceylin'cim, senin için mi desek? Ay, hani Snuggles'ta Poyraz içinde. Ceylin konseptimizi bozma. Bu oyuncak senin için değil. Kendi adına mı Poyraz adına mı? Doğruyu söyle.
Poyraz için tabii ki.
Ay konuşamıyorsun ve ben de elimden gelince konuşmaya çalışıyorum. Çok gıcık olmuş durumda Ceylin. Tamam Ceylin'cim. Bu videoda bana yardım edecek misin? Teşekkür ederim dostum. Hadi başlıyoruz. Önce minikten mi başlasaydık Ceylin, ne dersin? Ay bu senin olabilir işte.
Hı hı hı.
Snuggles hala uyuyor. Şu böcekleri bir açsam da üzerine salsam Snuggles'ın ya. Snuggles uyanmayacak mısın? Ya Snuggles uyan. Little Live Pets oyuncak setinin yedek paketini açıyoruz arkadaşlar. Bu paketlerin içinde bir tane anne bir tane de yavrusu. Yani bebek uğur böceği çıkacak. Bakalım uğur böceğimiz hangi renkte olacak? Sence o da mavi midir Ceylin?
Hı.
Anladık Ceylin, evet. Ceylin'le hı hı diye anlaşıyoruz. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. İşte burada. Sürpriz paketimiz buradaymış. Ama önce anneyi bir şu fanusun içinden kurtaralım. Wow, Ceylin çok güzel. Metalik rengine bakar mısın? Bak seni gösterebilirim buradan Ceylin. Neredesin? Ayna gibiymiş. Ceylin görebiliyor musunuz buradan? Uğur böceğimizi hemen inceleyelim. Mavi metalik renkte. Üzerinde beyaz ve mavi benekler var. Altına bakalım nasıl hareket edecekmiş. Tekerlekleri yok Ceylin. Anladım, bu fırçalarla. Fırça mı? Ee, süpürge mi? Ceylin'cim sence ne bunlar?
Hı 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 hı.
Anladık Ceylin. Hadi açalım istersen, deneyelim hemen. Çok merak ettim ya da hepsini birlikte mi deneyelim? Ne dersin Ceylin? Karar sende. Deneyelim.
Hı hı.
Tamam. Uğur böceğimin altındaki açma kapama düğmesinden Uğur böceğimi çalıştırmak istiyorum. Wow. Titriyor. Ses çıkaracağını düşünmüştüm. Bakalım. Wow, çok hızlı. Ya numnomsara benziyor Ceylin.
Çok güzel. Ya bir dur yerinde. Dur. Bak çok da uzaklaşmıyor Ceylin, farkında mısın?
Hı hı.
Akıllılar. Duyarlı sensörlü demek ki. Tamam. Sen gezinirken senin bebeğini de çıkartmak istiyorum poşetinden. Sürpriz bebeğimiz acaba hangisi? Yoksa sürpriz bebek de yok mu bunun içinde? Ceylin poşetimizde sanki sadece katalog var gibi duruyor. Ne dersin? Acaba yanılmış olabilir miyim?
Hı hı.
Ama paketin üzerinde bebekten bahsediyordu. Evet. Bebeğimizin mekanizması yok arkadaşlar. Anneye takıyormuşuz. Anne bebeğin de hareket etmesini sağlıyormuş değil mi? Evet. Burada bir mekanizma yok. O zaman şu kıpır kıpır çok gezen anneyi bir yakalayalım. Yakaladım seni. Sonra açma kapama düğmemizi kapatalım. Bebeğimizi yerleştirelim. Annesinin arkasında gezinsin. Tekrar açma kapama düğmesini açalım. Hadi bakalım şimdi manzarayı izleyelim. Wow! Çok şeker görünüyorsunuz ya. Çok güzel. Oo, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hadi Snuggles uyandır. Hadi bakalım. Tamam, orada kalabilirsin. Snuggles gıdıkla hadi. Hareket edemiyor musun burada? Burada hareket edemiyorsun. Oh, kıyamam. Çok sevimli değil mi Ceylin?
Hı hı.
Tamam. O zaman şimdi biraz dinleniyorsunuz. Biz de o zaman büyük setimizi açalım. Büyük setin içinden de yine anneli bebekli iki tane uğur böceği çıkacak. Dördü bir arada raylarda pıtır pıtır dolanacaklar. Ama daha sonra hepsini Snuggles'ın üzerine salacağız ve Snuggles gıdıklayıp uyandıracaklar. Hadi bakalım başlıyorum açmaya. Önce paketimizin arkasına bir bakalım. Çocuklar nasıl oynuyorlarmış. Arkadaşlarım bakın size bir müjdem var. Kanalımda her yaş grubundan arkadaşım olduğunu biliyorum ama bazen yaşı birazcık büyümüş arkadaşlarım, yani mesela benim Ceylin gibi olanlar. Oyuncak oynuyoruz ama annelerimiz izin vermiyor. Oyuncak almamıza, oyuncak oynamamıza falan diyen arkadaşlarım var. İşte harika bir oyuncak Ceylin'cim bak. Bu çocuklar sanırım seninle yaşıtlardır ve oyuncakla çok da güzel oynayabiliyorlarmış. Demek ki bu oyuncak kaç yaş üstüymüş bu Ceylin?
Beş.
beş mi?
Hı hı.
Çok minik arkadaşlarım için değilmiş. beş ve üzeri dediğine göre ben bile oynayabilirim. Evet arkadaşlarım, hepimizin keyifle oynayabileceği harika bir oyuncağa benziyor. Çok merak ediyorum, artık daha fazla merak etmeyelim ve açalım. Evet. Açtık arkadaşlarım, inanamıyorum artık onlara dokunabiliyorum. Şu çiçeği çok merak ediyorum. Bu çiçek neymiş acaba? Asansör. Uğur böceklerimizi yukarı çıkarmak için bu asansörü kullanıyoruz. Çiçeğin yapraklarını çevirerek uğur böceğimizi zirveye çıkartıyoruz ve oradan sonrasını kendine bırakıyoruz. Bakalım neler yapacak. Bakın uğur böceklerimiz neler diyor arkadaşlarım. Gerçek uğur böceği gibi hareket edebiliyorum. Ve benim özel beneklerim var. Ve bebeğimin de. Demek istiyor sanki arkadaşlarım ama lütfen tercümeyi sizden bekliyorum. Benim öyle İngilizcem iyi falan değil. Bildiğim kadarıyla sizlere açıklamaya çalışıyorum. Eğer yanlışım varsa düzeltin. Doğrusunu biliyorsanız da mutlaka yazın arkadaşlarım. Burada ne diyor bakalım? Spin me or ride in elevator. E, yürümem için, yani hareket edebilmem için beni asansörde döndür, tepeye çıkar, ondan sonra bırak, sal gitsin diyor. Doğru mu acaba bilmiyorum arkadaşlarım. Yorumları sizden bekliyorum. O zaman hemen şu minik gerçekçi uğur böceklerimizi de bulundukları kafesten kurtaralım. Ceylin, bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Renkler muhteşem. Şu metalik olay çok güzel değil mi? Çok gerçekçi.
Hı hı.
Gerçekten uğur böceğini hiç yakından gördün mü Ceylin?
Hı
Şu dış kabuğun ne kadar parlak olduğunu fark ettin mi?
Hı hı.
Şöyle baktığın zaman Uğur böceğinin kabuğunda yüzünü gördün mü sen ceylin?
Hı hı.
Aferin sana. Kırmızı uğur böceğinin denemesini de yerde yapalım. Anne uğur böceği ve yavru uğur böceği. Hemen denemek istiyorum. Yavru uğur böceğinin üzerinde ve anne uğur böceğinin üzerinde kalpler var. Anne uğur böceğinin altındaki aç kapa butonundan aç butonunu etkinleştiriyorum. Ve titreme başladı. Yere bırakıyorum. Wow! Hadi bakalım çılgın uğur böcekleri. Meydan sizin. Snuggles'ı gıdıkla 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 gıdıkla. Gıdıkla. Uyanmıyor. Ya Snuggles yeter artık. Ah, ah, ah. Ay işte işte ceylin uyandırdılar galiba. Snuggles gözlerini açtın mı? Ay gıdıklamayın Snuggles'ı. Ay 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 ay. Nereye koydunuz ya? Oo, neredesiniz? Ceylin kayboldular. Ay burada geziyorlar. Biri orada biri burada. Ay çok yaramaz bunlar. Gidemezsin. Ay hiç yerinde durmuyor bunlar. Ancak çözüm böyle mi buldun ceylin? Ters çevirerek. Hadi bakalım Snuggles'ı uyandırmak tek işiniz. Şu an göreviniz bu. Ama siz Snuggles'la ilgilenmiyorsunuz ki hiç. Lütfen Snuggles'la ilgileneceksiniz. Hadi bakalım. Uy, gerçekten gerçek bir böcek gibiler arkadaşlar. Şuursuzca her yere saldırıyorlar. Ah canım Snuggles'ım, hadi gel. Şimdi uğur böceklerimizi setine yani ait oldukları yere, yuvalarına yerleştirelim. Orada oyunlarına devam etsinler. Çok gürültülü ve çok kıpır kıpırsınız. Bilmiyorum sizinle nasıl anlaşacağız çocuklar. Uğur böcekleri neredesiniz? Ama çok şirinler ceylin, ne düşünüyorsun?
Çok beğendim.
Buradan bir parça daha çıktı ceylin.
Hı hı.
Sanırım köprümüz aşağı inmeleri için. Oyuncak kullanıcı broşürümüz. Çocuk projesi güvencesiyle bu oyuncak setine bayıldım arkadaşlarım. Aşağı inebilmeleri için, yani yaramazlar ya arkadaşlarım, yerlerinde duramıyorlar. Snuggles bir dakika. Bu alan onlar için yeterli olmayacaktır. Aşağıya inebilmeleri için bir köprüye ihtiyaçları var. Onlar için bir köprü inşa ediyorum. İstedikleri yönden pisti terk edebilirler. Hadi bakalım. Ceylin'cim mavilerde. Ah kaçak var.
Aynen.
Wow, nereye gittiniz? Buradaymış. Başlayamıyoruz. Siz bence başlangıç çizgisinde şurada bekleyin. Yarışmacılarımız, evet ikisini aynı anda salmış olalım ceylin. Benim yarışmacım burada, senin yarışmacın orada. Ama bizim hala pistimiz yarışmak için uygun değil. Çıkartmamız gereken reklam tabelalarımız var. Yani öyle farz edelim. Başlayalım mı ceylin?
Hı hı.
Hazır mıyız? Hazır bir şekilde bekleyin. Bir, iki, üç, gönder. Ya. Süper. Ha, çok sevimliler. E şimdi ne olacak? Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi hesabı oldu. Ama seninki daha gözü açık çıktı. Hadi dön bebeğim dön. Yakala onu. Aa nereye gidiyorsun? Bak bak ya, yaramaza bak. Pistin dışına çıkmak yok, yarışma yapıyoruz. Hadi Snuggles'ın yanına tepeye tırmanmalıyız. Oo ceylin seninki kaçtı. E, benimki sıkıştı. Evet hadi bakalım. ceylin çabuk. Aa hayır hayır kaçamazsın, kaçak var.
Aa, Ceylin kaçıyor seninki. Hadi ha gayret. Hadi ittireceğim seni. Hadi bakalım kar karşılaşın orada, çarpışın. Huu! Hayır hayır, çıkmak yok. Hadi. Gidiyoruz. Hayır bebeğim. Yürü, oyuna devam. Evet. Çok eğlenceli bir oyuncak Ceylin. Bayıldım. Hoppa. Harikasın bebeğim. Böyle gel. Artık burayı kapatalım. Aa, hayır, dışarı çıkmak yok. Bir köprüde karşılaşmış. Ceylin kaçtı. Ceylin kaçtı. Seninki. Seninkinin gözü hep dışarıda yalnız.
Hı hı.
Benim sıkıştı mı yoksa? Hayır, hayır bebeğim, hayır bebeğim, çıkamazsın. Hah, şimdi öğrendiler evet. Şimdi yolu öğrendiler. Huu, bir kaza oldu orada. Küçük bir kaza. Geçemiyor musun şişman uğur böceğim? Evet, hadi bakalım yukarı tırman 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 tırman. Bebeğine dikkat et, bebeğini düşürme.
Hı hı.
Seninki kaldı. Ceylin benim kaçıyor. İzin verme kaçmasına. Kapıyı kapatacağım. Bakalım nereden geçecekler. Buraya gelmek yok artık. Bu yolu kullanıyorsunuz.
Ah, kolum yoruldu.
Neden? Ama oraya geçmeleri için galiba burayı açmam gerekiyor. Evet. Hadi bakalım. Tırmanma zamanı. Hayır, buraya değil. Ne oldu? Tırmanamadınız mı şişko böcekler sizi? Hadi bakalım. Çok tatlısınız. Çıkın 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 çıkın. Çok eğlenceli. Ceylin şimdi ikisi birbiriyle yarışıyorlar.
Hı hı.
Ceylin'cim onlara yeni bir arkadaş getireceğim. Kim olduğunu tahmin ettiniz mi arkadaşlarım? Hareketli yerinde duramayan bir numnoms getireceğim. Bakalım onlara uyum sağlayacak mı? Hemen geliyorum. Geldim Ceylin, geldim geldim bakalım. Bu onların hakkından gelebilecek mi? Üstündeki düğmeye basıyorum ve işte bu. Hadi bakalım herkes harekete geçsin. Ho, iki taneydi. Bakalım tırmanabilecek misin? Oh, numnom. Gel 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 gel. Bak kaçak var burada. Huu, çok zor işim. Üçüyle nasıl baş edeceğim? Ceylin oradan sığmıyor galiba. Gir içeri gir.
Huu. Sığamaz mısın? Belki sığarsın. Hayır, sığamıyorsun. Oradan sığamıyorsun. Sen çok tombişsin. Tombiş bir faresin. Gel buraya. Sıkıştın mı oraya? Geçemiyor musun? Ya. Hadi o zaman şuradan tırman bakalım. Tırman. Tırman. Çıkamıyor Poyraz. Burada mısın? Oo, gel. Vay, Numnoms'a bakın. Hadi a gayret, a gayret. Çıkacaksın, olacak. Hı hı, olmadı. O zaman izin ver de arkadaşların çıksınlar. Kaçın Numnoms'tan, kaçın hadi.
Kaçsana. Hadi hadi.
Hepsi orada. Ay, trafik sıkıştı. Ay, Numnoms hareket etti. Ya alan. Oo, burada bir kaçak var. Snuggles, hadi Snuggles, aç gözünü.
Ve bu arada ben arkadaşlar.
İşte böyle Numnoms onlarla baş edemedi. Evet, bizim uğur böceklerimiz daha açık gözlüymüş. Daha hareketli çünkü alan onların olduğu için biliyorlar nerede nasıl hareket edeceklerini. Numnoms bu alana büyük geldi. Alt geçitlerden kulübenin içinden geçemedi. Numnoms'cum. Ya evet, sevdim pisti ama bu pist sana göre değil bebeğim. Hadi bakalım yürü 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 yürü. Kapıdan da geçemiyorsun. Tamam. İşte böyle. Oyuncak setimizi beğendin mi Poyraz'cığım?
Hı hı.
Sana sürpriz olacaktı ama sürprizi bozdun. Ceylin'le birlikte sana sürpriz yapacaktık. Çok eğlenceli bir oyuncak. Beğendin mi?
Evet. Nereye gidiyorsun kaçak?
Aa, bak Snuggles oynayacakmış sizinle. Poyraz abisi gelsin mi Snuggles'ta?
Gelsin gelsin. Hadi Snuggles gel. Birlikte oynayalım. Çok eğlenceli. Yakala Snuggles. Yakala. Yakala.
No.
Evet. Duydum. Bu böcekler çok yaramaz ya. Oyun oynayın çocuklar. Hoşça kalın. Yavrumla birlikte geziyorum her yerde.
Minicik kulübemiz. Kulübenin altında bir ev daha var. Yön bulma tabelamız. Burada kubbeli bir alt geçidimiz. Çitlerimiz. Yerlerdeki çiçeklerimiz, çimenlerimiz. Çiçek şeklinde asansörümüz. Pembe pistimiz. Muhteşem güzel arkadaşlar. Ve yarış pistimizin iki tane çıkış kapısı. Harika bir oyuncak seti arkadaşlarım. Beğendiniz mi? Bizler çok beğendik. Sizler de beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çocuk projesinin bizimle buluşturduğu bu muhteşem oyuncağı kaçırmayın arkadaşlarım. Tüm seçkin oyuncak mağazalarında bu minik, muhteşem güzel Uğur Böceği setlerini bulabilirsiniz. Little Live Pets'in önce Snuggles'ı interaktifti, muhteşemdi, harikaydı. Sonra da yine interaktif olan Uğur Böcekleriyle muhteşem güzel eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. O yüzden size de güvenle tavsiye edebiliyorum. Bizim en gözde oyuncaklarımızdan olan Little Live Pets serisini hepinize tavsiye ederim arkadaşlarım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın.
Bir sonraki videoda görüşene kadar Snuggles için bir dakika bitiyor, seninle ilgileneceğim. Arkadaşlarımıza veda ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.